Kesiyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Bursa'da yirminci Uluslararası Tarım, Tohumculuk, Fidancılık ve Süt Endüstrisi ile on beşinci Uluslararası Hayvancılık ve Ekipmanları Fuarı başladı. üç yedi Ekim tarihleri arasında düzenlenen fuar, TÜYAP Bursa Uluslararası Fuar ve Kongre Merkezi'nde gerçekleştiriliyor.
Ürün çeşitliliğini ve verimliliğini artıran teknolojik gelişmeleri ve tarımsal üretim modellerini topluca sunan bu fuarımız, sürdürülebilir modern tarım uygulamalarına önemli bir basamak teşkil etmektedir. Ayrıca bu iki fuarımız tarım ve hayvancılık sektörünün en güçlü ve en geniş ticari platformudur. Geçtiğimiz yıl elli iki bin metrekare sergi alanında yüz seksen altı katılımcı sektör temsilcimiz stand açmış, yüz yetmiş üç bine yakın bir ziyaretçi fuarımızda ağırlanmıştır.
Bursa Vali Yardımcısı Mustafa Kılıç, tarım üzerine Bursa ile ilgili bilgileri de paylaştı.
yüzde otuz dördü tarım alanlarından oluşan ilimizde yedisi ilimize özgü coğrafi işarete sahip kırktan fazla meyve çeşidi yetişmekte. Bunların on dördünün hasadında da ilk üç sırada yer almaktadır Bursa. Yine beşi coğrafi işarete sahip altmıştan fazla sebze üretimi de ilimizde gerçekleşmektedir.
Aynı zamanda Bursa'dan altmış bin tonu aşan bir ihracat yapıldığının da altını çizdi.
Bursa bugün sadece ülkemizde değil, dünyaya tarımsal markasını en iyi tanıtan illerden olmuştur. Gemlik tipi sofralık zeytin, siyah incir ve deveci armudu ihracatı nedeniyle ulusal pazarda haklı yerini almıştır. İlimiz altmış bin tonu geçkin tarımsal ihracatı ile ülke ekonomimize dört yüz milyon doları aşkın bir getiri sağlamaktadır.
Ayrıca Vali Yardımcısı Kılıç, Bursa'daki hayvancılığa da değindi.
Bursa hayvancılığı da ülkemiz açısından büyük öneme sahiptir. Gelişmiş hayvancılık işletmeleriyle ülkemizin verimi ve kalitesi üzerinde bir üretim yapılmaktadır.